Hepinize merhaba. Adım Eray, Billur Tuz işçisiyim. Tekgıda, Tekgıda İş Genel Başkan Danışmanı Gürsel Köse Başkan'ın selamlarını getirdim size. Şimdi söze şöyle başlamak istiyorum. Biz de anayasal hakkımızı kullandığımız için kırk dokuz arkadaşımız işten çıkartıldı. otuz yedi gündür kapıda direnişteyiz. Ve iş yerindeki iş güvenliği ve işçi sağlığıyla alakalı birkaç şey söylemek istiyorum size. İş yerinde paketleme bölümünde ve rafine bölümünde toz odaları var. Şimdi tuz oluşurken o bölümlerde tozlanma oluyor. O toz odaları tozu tam anlamıyla çekemiyor, yetersiz kalıyor. Ve bu nedenden dolayı çoğu arkadaşımızın solunum yollarıyla alakalı hastalıklar, astımdır, ne bileyim bronşittir, e, rahatsızlıkları var. Ayrıyeten paketleme bölümünde paletleme bölümü var. Kolilerin paletlendiği. Orada da yükün ağır olduğundan mütevellit belinde, sırtında, omzunda çeşitli rahatsızlıklar, rahatsızlıklara maruz kalan arkadaşlar var. Bir de ben forkliftçiyim, forklift operatörüyüm ve kaza yaşadım Billur Tuz'da. Bir arkadaşımıza istemeyerek çarptım. Bacağı kırıldı, platin takıldı. Ya bunda benim kusurum yoktu. İşverenin kusuru vardı. Yetersiz güvenlik önlemi sıfırdı. Kaza olduktan sonra tabii olay ses getirdi. Ee, görüş aynaları taktılar. Forkliftler için bilmiyorum biliyor musunuz? Yuvarlak, giriş çıkışlar. Tabelalar takıldı. Olayın hemen arkasından. İlk mahkememize çıktık. İşte çarptığım arkadaş şikayetçi oldu mecburen. Ee, şikayetçi olmazsa dava düşüyormuş. Yanımda bizim genel müdür de sanık aynı şekilde. Bunlar kendilerini savundu, beni bıraktılar. Bana avukat tutmadılar. Ben de tabii saflık yaptım. Şirket bana avukat tutar diye düşündüm. Benim üzerime yıkıldı gibi oldu olay. Tek şahidim vardı. O şahit de benden yana konuştu. Ee, benim suçsuzluğuma dair, durup korna çaldığıma dair ifade verdi. Demek istediğim sadece o kaza değil. Bir bayan arkadaşımızın kolu makineye sıkıştı. Paramparça oldu kolu. Kemikler kırıldı ve kolunu kullanamıyor. Ve bunun gibi birçok kaza. Yani iş güvenliği sıfır. İşçi sağlığı sıfır. Güvenlik önlemi sıfır. Denet, yani iş ve yani işçi güvenliğini denetleyen kurumlar, yetkili merciler geliyor. Fakat bilmiyorum, tam anlamıyla Ya yapmıyorlar ya da işveren farklı bir yöntem uyguluyor ya da bizim bilmediğimiz başka bir şey var. Hani Billur Tuz'da iş güvenliği, işçi sağlığı yok. Ayrıca son bir şey daha söylemek istiyorum. İş yerinde doktor sadece kadrolara bakıyor. Orada yüz yetmiş işçi çalışıyor. Bunun yirmi beşi kadrolu, geri kalan taşeron. Taşeron orada ayağı parçalansın, kafası kırılsın, başka bir şey olsun, asla doktor müdahale etmiyor taşeron olduğu için. Ve yürüyebilecek pozisyondaysa yürüyerek kendi imkanlarıyla sağlık ocağına gidiyor. Fabrikadan araba çıkartılmıyor. Kendi imkanlarıyla gidiyor. Doktor sadece kadrolara bakıyor. Haftanın üç günü geliyor. Yarım saat duruyor. Sadece ilaç. Görev ilaç yazmak. Ne bir sağlık memuru, ne bir hemşire, ne bir doktor var. Yani bizim sıkıntımız o yönde. Ayrıca bir de yüz doksan iki günden beri direnişte bulunan Savranoğlu'ndaki işçi kardeşlerim, otuz yedi günden beri biz Billur Tuz işçileri sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Desteklerinizi bekliyoruz. Desteklerinizi esirgemezseniz sevinirim. Söyleyeceklerim bu kadar.
Tamam.
Teşekkürler.
Siz konuşacaksınız.